Selam gençler, hoş geldiniz. iki bin yirmi iki tayfa programı merak ediyordunuz. Bu videoda program tanıtımı ayrıntılı biçimde yapacağız arkadaşlar. Şimdi program ne zaman başlıyor dedik. Arkadaşlar program yedi Temmuz'da on iki Temmuz arasında başlayacak. Programı da ayrıyeten size en sonda tek tek göstereceğim arkadaşlar. yedi Temmuz'a kadar işlerim var. Kenan Hocam yedi Temmuz'a kadar yedi Temmuz'da başlayacağımı söylemişti ama arkadaşlar yedi Temmuz'a kadar bazı resmi işlerim var. Onları halletmeden, o işlerimi bitirmeden programa başlayamıyorum. Geçen sene altı Temmuz'da başlamıştık. Gençler bu sefer yani yedisi ile on ikisi arasında başlayacağız. Şimdi P D F'ler ve videolardan bahsedelim. Gençler P D F'leri sıfırdan kendim yazıyorum. Tabi bu P D F'leri yazmak kolay değil gençler. İnanın dört saat beş saatimi alıyor. Tek tek milli eğitimdeki kazanımları inceleyerek P D F'leri yazıyorum arkadaşlar. P D F'leri nasıl yazıyorum onları da size göstereyim arkadaşlar. Bakın burada mesela atom modellerini yazmışım. Bakın sağ tarafı arkadaşlar böyle hap bilgiler olarak bırakıyorum ve genelde soru ekliyorum oraya. Notlarımı yazıyorum. Bakın bu şekilde bir tarzda P D F'ler size gelecek. Eğer P D F'lerde bir farklılık görmek istiyorsanız, şu da olsun hocam diyorsanız onları mutlaka yoruma söyleyin. Ben de arkadaşlar elimden geldiğince düzeltmeye çalışayım. Tabi bunları yazarken yazım hatası da olabiliyor. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu şekilde bakın tek tek yazıyorum. Bazı notlar ekliyorum burada. Özellikle arkadaşlar bakın şöyle atomun yapısını yazarken eklediğim notlardan birini de anlatayım. Yani kimyasal ve fiziksel özellik nasıl kar-, e, karşılaştırılır? Çok karıştırılıyor arkadaşlar. Bunu kendime göre yıllardır dershane tecrübesiyle bakın arkadaşlar on altı yıl dershanede geçen bir tecrübem var. yirmi iki senedir de öğretmenlik yapmaktayım. Bakın bu şekilde burada ilk önce proton sayısına bakılır. Daha sonra bakın elektron. Bunlar aynı ise fiziksel özellik için nötron sayısına bakılır demişiz. Bakış sırası ne demişim arkadaşlar? Pen. Eğer bu sırada bakmazsak mutlaka yanlış yapıyoruz. Yani yanlışa düşebileceğimiz, bizi aldatılabilecek, bizi kandırabilecek yerleri arkadaşlar özellikle not olarak bunları yazacağım. Geçen sene anlattığım videolarda özellikle bunları beyaz sayfa açarak yapıyordum. Bu sene arkadaşlar bu şekilde tek tek P D F'lerin içine koyacağım. P D F'lerde arkadaşlar yani soru çözümleri bol bol yapmaya çalışacağım. Bakın atom modelleri demişiz. Bakın atomun yapısına tekrar döneyim. Burada görüyorsunuz arkadaşlar grafikler olsun, ifade etme olsun. Aynı bir kitap gibi yazmaya çalışıyorum. Gerçekten çok zamanımı alıyor. Ve sorularla da arkadaşlar yapıyı ne yapıyorum? Destekliyorum. Yani en sonunda da sorular çözeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar P D F'leri ne dedik? Yazıyoruz dedik. Videoları da ne yapacağız? P D F'lere göre ayarlayıp çekeceğiz. Tekrar bir video serisi oluşturacağım. Geçen sene de arkadaşlar yine konu anlatımlarım Çok ayrıntılıdır. Onu da söyleyeyim. Ee, yine yeni seriler, yeni videolarda arkadaşlar yeni gerekli olan serileri inşallah beraber bulacağız. Sizin fikirlerinize çok önem veriyorum. Onun için Telegram kanalı kurdum. Ondan da size bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi yayın tavsiyesine gelirsek T Y T arkadaşlar benim hiç bilgim yok. İşte ben sıfırım hocam, sıfırdan başlıyorum diyenler için Miray ve Aydın yayınlarını, yani Miray yayınlarının temel olarak Aydın yayınlarında arkadaşlar bir üst seviye olarak, yani içinde zor ve kolay sorular, daha çok böyle ayırt edici soruların olduğu yayın olarak seçtim. Temeli iyi olanlar arkadaşlar, hocam ben konulara hakimim. O zaman üç dört beş ve Aydın yayınları, gerçekten arkadaşlar üç dört beş yayınlarında çok seviyorum. Gerçekten çok güzel sorular var içinde. E, A Y T yeni başlayanlar için yine temel olarak Miray, yanına Aydın yayınları. Hocam bir üçüncü de çözmek istiyorum dersen yine üç dört beşi tavsiye ederim arkadaşlar. A Y T'de arkadaşlar yani orta ve üst seviye için üç dört beş ve Aydın yayınlarını tavsiye ediyorum yine. Ama hocam ben biraz daha böyle üçüncü bir kitap çözeceğim derseniz orada da Orbital yayınlarını tavsiye ediyorum. Onda da arkadaşlar çok farklı çok güzel sorular var. Şimdi dördüncü olarak arkadaşlar mutlaka bir hedefimiz olmalı. Bakın gençler, mutlaka bir hedef koyacaksınız. Ya bölüm olarak hedef koyacaksınız. Aklınızda bölüm olarak hedef yoksa gençler mutlaka ve mutlaka aklınızda arkadaşlar bir sıralama hedefi olacak. İşte yirmi bin diyeceksiniz, on bin diyeceksiniz, bin diyeceksiniz, elli bin diyeceksiniz. Aklınızda bir hedef olacak. O hedefe göre çalışacağız. Gençler hedef olursa konsantrasyonunuz iyi olur. O hedefinizi yazarsınız arkadaşlar. Çalışma odanıza, tahtanıza, kapınıza bir yere asarsınız. Sürekli onunla göz teması halinde olacaksınız ki arkadaşlar ne olacak? Mutlaka size hatırlatacak, sizi mutlaka arkadaşlar motive edecektir. Hedefsiz olmayacağız arkadaşlar. Hedefimiz mutlaka olacak. Yani şu andan hedeflerinizi koyacaksınız. Netler, çalışma, fizik, matematik, kimya, biyoloji hepsi arkadaşlar T Y T, A Y T netler ona göre şekillenecek. Ona göre hedefinizi belirleyip ona göre çalışacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakın Telegram kanalımız var. Oradan da bahsedeyim gençler. Telegram kanalımızın ismi Hocalarla Y K S adlı bir kanalımız var. Ee, kanalda arkadaşlar dershanede beraber çalıştığımız öğretmen arkadaşlarımız var. E, fizikten, kimyadan, biyolojiden birden fazla branşa sahip arkadaşlar hocalarımız var. Burada e, Kenan Hoca ile birlikte arkadaşlar bu gruptayız. E, rehberlik çalışmaları yapmaktayız. Öğrenciler bana buradan kolaylıkla ulaşabiliyor. Arkadaşlar soru çözümlerinde de bakın e, mümkün mertebe yardım etmeye çalışıyoruz. E, özelden arkadaşlar bol bol soru atanlar oluyor ama bakabildiğimiz kadar bakıyoruz. O noktada söz vermeyeyim.
Bakın ama daha çok rehberlik anlamında Telegram kanalını kullanıyoruz arkadaşlar. Soru çözümünde de az çok da olsa yardım ediyoruz. Bakın bazen şöyle bir şey oluyor. Konunun yani çalışmışsınız, küçük bir yerinde takılmışsınız. O an sorma ihtiyacı hissediyorsunuz. Hemen arkadaşlar Telegram kanalından beni buluyorsunuz. Ya Levent hocam ben burada takıldım deyip bana soruyorsunuz. Bakın ben onu bir cümleyle iki cümleyle ifade edip işi bitiriyoruz arkadaşlar. YouTube'da çoğu zaman bakın bazı şeyleri ifade etmek yazıyla zor oluyor. E, şekil çizmem gerekiyor arkadaşlar. Pistonlu kap çizmem gerekiyor. Şekil üzerinde anlatmam gerekiyor. İlla öğrenci anlamadım diyorsa onu arkadaşlar Telegram kanalında ben şekilleri çizerek o şekilde arkadaşlar soruların çözümlerini de yapıyorum. Telegram kanalına katılmanızı tavsiye ederim. Orada da inşallah arkadaşlar bakın yaptığım çalışmaları da söyleyeyim. Bu sene daha farklı çalışmalar da düşünüyoruz. Mesela A Y T'ye yakın arkadaşlar on gün kala arkadaşlar ben beş altı günde organik kimyayı orada arkadaşlar Zoom'da canlı derste anlattım öğrencilere. Bakın ben bunu herkese de Telegram kanalında duyurdum. Ha yine gelen sayısı çok oldu mu? Ha, çok olmadı ama arkadaşlar gelenler çok memnun kaldı. Bu şekilde çalışmalar, bazı rehberlik çalışmaları yüz yüze, bazı arkadaşlar dersleri bazen bu şekilde Telegram'da canlı ders şeklinde de yaptığımız oluyor arkadaşlar. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim. Orada çok değerli dershane hocalarımız var ve Kenan hocam da orada arkadaşlar, birlikteyiz. Program tanıtımına gelelim arkadaşlar. Programla ilgili bakın programı burada hazırladık. Programda her şey var arkadaşlar. Bakın burada özellikleri nelere dikkat etmeliyim dediğimiz yerden arkadaşlar üniversite sınavında hem T Y T'de hem de A Y T'de sorular geldi. Bakın iyi inceleyen arkadaşlar bunu görecektir. Şimdi bakın kaç soru çözmeliyim. Ee, bakın konular, kaç saat çalışmalıyız hepsi var. Gençler Temmuz'un on ikisinde başlattım ama bu programı inşallah bir aksilik olmazsa videoları yüklemeye yedisi ile on ikisi arasında başlayacağım. O işlerimi bitirmem lazım arkadaşlar. Yani bir resmi işlerim var, bazı işler. İnanın tatilde de çıkamayacağım o işler yüzünden. Ve direkt hemen o işlerden bitince hemen bu programla ve sizlerle arkadaşlar ilgilenmeye devam edeceğim. Bu programı yazarken arkadaşlar S M L Matematik kanalı hocamız İsmail Hocam, V I P Fizik Kemal Hocam, Kenan Kara hocamız, biyoloji hocalarımız ile beraber hareket ederek yazdım arkadaşlar. Yani şöyle bir şey yapmadık. Yani kısa zamanda T Y T'yi, A Y T'yi bitirelim diye değil. Arkadaşlar bir öğrencinin bütün dersleri aldığını düşünerek bu programı yaptım. Sindire sindire dengeli biçimde arkadaşlar giderseniz Biz bakın maksimum net yaparız. Ben sadece kimya için konuşmuyorum. Önemli olan maksimum net yapmamız. Şimdi hocam ben kısa zamanda bitirmek istiyorum. Gençler kısa zamanda e, bitirmeye çalışırken bu sefer ne oluyor? Öğrendiklerinizi çabuk unutuyorsunuz. Bize ne lazım? Sindire sindire dengeli biçimde öğrenmek lazım. Yani bu programı yaparken diğer derslerinizi de düşünerek programı yayarak anlattım. Yaptım gençler. Burada ha hocam ben daha hızlı gitmek istiyorum dersen bir haftada bir konu bitirecek şekilde ilerle. Bakın ne diyorum? Bir haftada bir konu bitirecek şekilde ilerle. Gençler programla ilgili şunu da söyleyeyim. Bu programı aldınız. İlla ki arkadaşlar benden takip etmek zorunda değilsiniz. İlla ki benim videolarımı izlemek zorunda değilsiniz. Kimden en iyi anlıyorsanız oradan izleyin arkadaşlar. Bakın ama programsız olmayın. Bakın mutlaka bir programınız olsun. Özellikle de şahsi bir programınız, haftalık bir programınız olsun. Hani başkasından programın vardır, benden izlersin, sorun değil. Benden programı alırsın, başkasından izlersin, sorun değil. Önemli olan sizsiniz gençler. Sizin hedefinize ulaşmanız. Biz değiliz arkadaşlar. Önemli olan sizsiniz. Şahsi programdan da arkadaşlar az sonra tekrar bahsedeceğim. Şimdi bakın burada bazı yerlere iki hafta vermişim. Bakın dikkat edin, şurada dört saat demişim. Bu bizim minimum saatimiz gençler. dört saatle ne olması lazım? En az dört saat. dört saatle altı saat arasında çalışmanız lazım. Kimya arkadaşlar haftada dört ya da altı saat arasında ortalama beş saat altı saat çalışılarak rahatlıkla yapılabilecek bir derstir. Kimyadan hiç korkmanıza gerek yok. Ben size arkadaşlar bu konuda her türlü bilgiyi, bakın her türlü bilgiyi, notu arkadaşlar vereceğim. Bu noktada size her türlü yardım yapmaya çalışacağım. Bakın burada ne yapmışım? Kimyasal türler arası etkileşimlere iki hafta vermişim. Uzun bir konu arkadaşlar. Burada T Y T'de öğrendiğimiz bazı şeyleri biz A Y T'de kullanacağız. Onun için T Y T'yi sindire sindire iyice öğrenmemiz lazım gençler. Bakın burada programımız bu şekilde devam ediyor. Ha şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hocam işte T Y T geç bitmiş, A Y T geç bitmiş. Bu T Y T, A Y T programı. Dediğim gibi bir haftada bir konu yapacak şekilde programı değiştirebilirsiniz. Ancak arkadaşlar bir haftada iki üç konu birden halledecek şekilde kesinlikle program yapmayın. Sizin arkadaşlar fizik dersiniz var, biyoloji dersiniz var, matematik var, geometri var, Türkçe var, sosyal var. Yani ben bunların hepsini düşünerek böyle bir program yaptım. Eğer değiştirmek istiyorsanız da tekrar söylüyorum, bir haftada bir konu yapacak şekilde ilerleyebilirsiniz. Bakın burada ben maksimum ve minimum soru sayılarını da söylemişim. Örneğin ben burada demişim ki arkadaşlar atom modelleri, atomun yapısı, periyodik sistemden arkadaşlar yüz ve iki yüz soru çözeceksiniz demişim. Eğer siz iki yüz iki yüz elliden soru, fazla soru çözmeye başlarsanız sorular kendini tekrar etmeye başlayacaktır. Aynı şeyleri çözeceksinizdir. Bu sayıları da ona göre verdim gençler. Şimdi başka ne yapacağız? Bakın.
Bu programı aldınız. Benden kimya programını aldınız. S M L hocamızdan matematik programını aldınız. Kenan hocamızdan arkadaşlar geometriyi aldınız. İşte V I P fizik Kemal hocamdan da fizik programını aldınız. İnşallah arkadaşlar e, biyoloji öğretmeni bir arkadaşıma rica ettim. E, ona da biyolojiden program yapmak, yaptırmak istiyorum bu şekilde. Bu şekilde bütün programları aldınız. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar kesinlikle şahsi programınız olması lazım. Bakın onu da yazayım, şurada göstereyim. Kesinlikle şu şekilde bir haftalık ders çalışma programınız oldu. Şimdi bizden programları alacaksınız. Daha sonra bakın buraya birinci hafta bu, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta. Yani siz şuralara gösterdiğim yerlere tarihleri de yazabilirsiniz. İşte tarih tarih ya da şuraya arkadaşlar şurada gösterdiğim yere birinci hafta, ikinci hafta, işte Temmuz'un yedisi ile işte on dördü arası, işte on dördü ile yirmi biri arası bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ha, işte bizden gelen programları ne yapacaksınız? Kimyaları buralara yazacaksınız arkadaşlar. Ha, ben bu hafta ne işleyecekmişim? Ha, Levent Hoca programda ne anlatmış bu? Ha, senin işin gücün bu hafta bu olacak arkadaşlar. Onunla ilgili konuyu dinleyip bol bol soru çözeceksin. Ama ne yapacağız? Matematiği ihmal etmeyeceğiz. S M L hocamdan gelen programı da oraya yazacaksınız arkadaşlar. Ne çalışacağım diye düşünmeyeceksiniz. Öğrencinin en büyük derdi nedir? Eve gittiği zaman arkadaşlar ders başına oturamamaktır. Çünkü niye? Elinde kişisel bir program yok. Bu programı çıkar, as duvara. Arkadaşlar buzdolabının üzerine koy. Mutfağa gittiğin zaman gör. Arkadaşlar odanıza koyun. Odanıza gittiğiniz zaman görün. Yani her an bu programı görün. Niye? Hedefini de göreceksin, bu programı da göreceksin. Sürekli çalışmaya güdüleneceksin. Yoksa arkadaşlar insanoğluyuz, gevşemeye müsaitiz. Bu şekilde programda ne çalışacağını bilirsen arkadaşlar ne çalışacağım diye düşünmezsin. Öğrencilerin en büyük derdi budur. Eve gittiği zaman ders çalışamamak. Yani bizden gelen programları buraya yazacaksınız ve sindire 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 arkadaşlar konuları öğreneceksiniz. Bakın bir konuyu iyice öğrenmeden diğerine geçmeyin. Yani bu bütün derslerde böyledir arkadaşlar. Bu şekilde programlı olursanız size çok faydası olur. Bakın benim iki bin on senesinde yedi günde organiği fullettiğim öğrencilerim var. Onun da videosunu yayınladım. Oraya da bakabilirsiniz. Biz arkadaşlar orada baştan bir program yaptık. yedi gün boyunca her şeyi hangi gün ne halledeceğiz, kaç saat çalışacağız, ne tip sorular çözeceğiz, her şey belliydi. E ben onlara organiği iki günde de anlatabilirdim arkadaşlar. Ama yapabilirler miydi? Yapamazlardı. Her işin bir hakkı var arkadaşlar. Bakın unutmayın, her işin bir hakkı var. O hakkını zamanında dengeli biçimde verirseniz sınavda yapabiliyorsunuz. Yoksa ben kısa zamanda çok konu bitireyim, çok net yapayım. Bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Bakın yoksa e, bu şekilde yaparsanız mutlaka başka derslerden eksik kalıyor. Burada bakın dengeli biçimde program yapmaya çalıştım. Biz diğer arkadaşlarla birlikte hareket ediyoruz.
Ona göre arkadaşlar program belli. Gençler ben buradaki haftalık ders çalışma programını ayarlarken ortalama bir öğrenciye göre ayarladım. Siz buradaki saatleri, buradaki dersleri kendi durumunuza göre artırıp azaltabilirsiniz gençler. Bunu bu şekilde siz rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Gençler P D F'lerle ilgili, bakın programla ilgili aklınıza ne takılırsa mutlaka yorumlara yazın. Telegram kanalına gelin. Oradan özelden de yazabilirsiniz arkadaşlar. Yapabileceğimiz çalışmaları sizlerle birlikte büyütüyoruz arkadaşlar. Yani biz sizler olmadan biz olamıyoruz. Gençler sizin fikirlerinize değer veriyorum. Öğrenciler benim için çok önemlidir. Öğrenciler arkadaşlar yönlendirmesiyle biz bir yerlere geliyoruz. Sizlerin istekleriyle bir şeyler, yeni şeyler üretiyoruz. O noktada arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Kimya adına hiç korkmayın arkadaşlar. Kimyadan inşallah beraber diğer öğrenciler gibi bu seneki iki bin yirmi bir tayfa gibi yirmide yirmi çoğunlukla yapacaksınız arkadaşlar. Yani takip ederseniz, videoları iyi dinlerseniz, beraber arkadaşlar iletişim kurarsak kesinlikle arkadaşlar inşallah bu sene full yapacaksınız. Gençler programla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İnşallah arkadaşlar güzel bir dönem geçireceğiz. Ve bu dönemin sonunda inşallah kimyayı full yapıp o hedefinizi koyduğunuz hedefi arkadaşlar inşallah beraber tutturacağız. Yani buradaki programa uyacağız ve arkadaşlar inşallah e, üniversiteye istediğimiz bölüme inşallah yerleşeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin.